Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu videoda bedelli askerliklerde spor var mı? Kilolu arkadaşlar problem yaşarlar mı? Ya da daha önce hiç spor geçmiş olmayan arkadaşlar problem yaşarlar mı? Bunlardan bahsedeceğiz. Kanala çok fazla soru geliyor bununla alakalı. İşte biraz kilo fazlam var, sıkıntı yaşar mıyım? Daha önce hiç spor yapmadım, problem yaşar mıyım gibi. Şimdi bu soruların hepsine değineceğiz arkadaşlar. Haydi videoya geçelim. Arkadaşlar bedelli askerlikte spor faaliyetleri denince akla gelen ilk şey tabii ki büyük ihtimalle koşu, barfix, şınav gibi şeyler olacak. Şimdi bunlar var mı yok mu? Gelmeden önce öncelikli olarak kilolu arkadaşlarımıza alakalı şunlardan bahsedelim arkadaşlar. Kilolu olmaktan korkmayın. Siz eğer askerliğe elverişli rapor aldıysanız ve muayeneden geçtiyseniz herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız arkadaşlar. Orada ilk birkaç gün belki sıcak olur, ondan bir problem yaşarsınız. Ama sonrasında vücudunuz zaten bu sisteme alışacaktır. O yüzden gözünüz korkmasın. Şimdi gelelim spor konusuna. Arkadaşlar merak etmeyin. Koşu, barfix, şınav normal uzun dönem askerlik gibi yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. En fazla olacağı şey bir iki tane şınav olur. O da bir ceza alırsınız. Bununla alakalı olur. Biz mesela bölük olarak bir ceza almıştık. Bununla beraber bir yirmi otuz metre koşmuştuk. Yatmıştık, birkaç şınav çekmiştik. Dönüp tekrardan koşmuştuk. Yine birkaç şınav çekmiştik. Böyle bir tur olmuştu bizim için. Onun dışında herhangi bir çok fazla ağır bir spor aktivitesi yapmadık arkadaşlar. Sizi spordan çok muhtemelen törendeki bu uygun adım yürüyüşler yorabilir. Çünkü dizlerinizi bayağı bir çekiyorsunuz. Kilolu arkadaşlarla alakalı belki de zorlayabilecek tek şey bu yürüyüşler olur arkadaşlar. Ama onun dışında herhangi bir şekilde çok büyük bir spor aktivitesi yok. Yani bir barfix, üç beş kilometre koşu, şınav, yirmi otuz şınav, elli şınav vesaire böyle bir durum yok arkadaşlar. O yüzden kilolu arkadaşlar ya da daha önce spor yapmamış arkadaşlar gözünüzde büyümesin bu durum. Ee, onunla beraber daha önce spor geçmişi olanlar, profesyonel spor yapan arkadaşlar da yine sorular soruyorlar. İşte orada buna dikkat edebilir miyim vesaire, yemeklerle alakalı bunları soruyorlar. Ee, bu konuda da herhangi bir şekilde ona özel bir durum yok arkadaşlar. Ancak bizde bazı spor yapan arkadaşlar vardı. Orada yemek dağıtan ablalardan rica ediyorlardı. Bir tane yumurta varsa, belki daha önce almayan kişiler varsa ikinci yumurtayı alabiliyordu. Ya da protein içerikli bir et, tavuk vesaire bir şey varsa, almayan kişiler varsa onun yerine biraz daha fazla porsiyon alabiliyorlardı. Ama kişisel olarak herhangi bir ayrım ya da bir spor salonu gidip orada spor yapacağın, yemek yiyebileceğin, ekstra protein odaklı bilmem ne, bu tarz bir şey yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Zaten asker ocağı yani böyle şeylerin olması da çok mümkün değil.
E, hatta bir video vardı internette, bayağı bir viral olmuştu. İşte komutanım benim bunları yemem gerekiyor vesaire. Bu durumlar tabii ki olmuyor arkadaşlar. O yüzden de ne buluyorsunuz ona göre dikkat etmeniz lazım. Dediğimiz gibi bizde bazı arkadaşlar vardı. Bazen koğuşlarda kendileri şınav mınav çekiyorlardı. İşte ufak tefek egzersiz hareketleri yapıyorlardı. Ama tamamen kendi çaplarında, yani komple bölük olarak vesaire zaten yirmi yirmi beş gün gibi bir sürede böyle bir fırsat olmuyor arkadaşlar. Zaten sizin vücudunuz alışana kadar bir bakıyorsunuz askerlik bitmiş. Yani gözünüz korkmasın, böyle ağır bir spor aktivitesi yok arkadaşlar. Askere giderken ihtiyacınız olan tüm malzemeleri hazır ve bütçenize uygun asker paketleri şeklinde açıklamaya bıraktığımız web sitemizden uygun fiyatlarla satın alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bedelli askerlikte spor var mı? Korkmanız gereken bir durum var mı? Bunlardan bahsettik. Dediğimiz gibi herhangi bir korkulacak durum yok arkadaşlar. Siz de bu gibi içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız lütfen videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Eğer aklınıza takılan sorular varsa da yorumlarda belirtin arkadaşlar. Hemen hızlıca cevap vermeye çalışacağız.